Sağlıklı, sıhhatli bir gün diliyorum. Bir yaşam diliyorum inşallah. Evet, bugün pazarlık 5. programım. Bugün biraz size doğadan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz silahlı mücadele sanatları olduğu gibi çoğu konularda insanoğlu doğadaki hayvanların karga meselesidir. Biliyorsunuz kartallar gökyüzünün fatihleri, oranın kralı onlar. Nasıl orman kralı aslansa kartallar da gökyüzünün kralı. Gözleri çok iyi görür. Çok iyi görür. Geniş bir alanı görür. Çok süratlidir inişleri ve çıkışları. Fakat kartallara maalesef toplu halde giden kargalar bir an için saldırırlar. Cesaret bulurlar. Sırtlan gruplarında olduğu gibi 5 tanesi 10 tanesi bir araya geldiği zaman hemen bunlardan bir tanesi diğerleri kargaşaya getirip kartalın üstüne çıkar ve ensesini böyle gıt gıt vurmaya başlar, gagalamaya başlar, canını acıtır. Esasında kartal için karga bir lokmadır. Kafasını çevirdiği anda onu paramparça edecektir. Ama bunu yapmaz. Bunu yapmaz kartal. Kanatlarını açar ve gökyüzünde yukarı çıktıkça oksijen azalıyor. Azaldıkça karganın artık nefesi yetmez oluyor. Yetmez oluyor. Nefesi yetmez oluyor ve artık belli bir yere geldiği zaman küt diye aşağıya düş. Belli bir yere geldiği zaman küt diye aşağıya düşüyor. Ve bu şekilde kartal muhteşem bir doğa davranışı olarak başındaki beladan kurtuluyor. Yani bazen hiçbir şey, çoğu şeyleri çözebiliriz. Diğer bir konuda solucanlar izlediniz mi bilmiyorum. Bir arkalarında bir sıvı bırakırlar böyle. Böyle bir yapışkan gibi bir sıvı bırakırlar. Bunlar toprağın içine girdikleri zaman solucanlar toprağı eşerken bir yandan da açtıkları, çıkardıkları toprağın etrafını o sıvıyla kapatırlar. Salgıyla kapatırlar. Yani bir beton tesiri yaptırırlar. Ve oradan yollarını devam ederler ki döndükleri zaman çünkü toprak yıkılacaktır. Tekrar orayı kazması gerekecektir. Buna ihtiyaç duymazlar. O sıvıyla etrafını beton gibi kapatarak yollarına devam ederler ve kendi tünellerini kendileri yaparlar. Bu da biz Allah'ın bir hikmeti diyoruz. Bu da biz Allah'ın bir hikmeti diyoruz. Bundan da bizler bir şey öğrenmek giden Ağustos böcekleri kendi zaman şeylerine göre 17 yıl yaşarlar. Tabii bizim gibi 17 yıl değil o. Bizim gibi 365 gün kavramı yok. Bu çok çeşitleri var bunların. Bu çok çeşitleri var bunların. Su o uygulamadır. Ağacın dibinden suyun bütün yukarılara çıkması ve aşağı inmesi süreci yıl olarak düşünün. Ve bu toprak altında Ağustos böcekleri 17 yıl yaşarlar. Onlara göre uzun bir süre tabii. Ve bu yaşadıkları süre içinde toprakta onları öldürebilecek bir mikroptan kaçarlar. Onunla mücadele ederler. Eğer o ona yapışırsa Ağustos böceği toprağın altında ölür. 17 yıl sonra Ağustos böceği dışarı çıkar. Yeryüzüyle tanışır ve ondan sonra o meşhur ötmeler başlar. Ve 6 hafta kadar sürer buradaki yaşantıları. O sesi çıkaran erkeklerdir. Ağızlarından çıkarmazlar. Göğüsleri serttir diğer organlara göre. Kanatların çırpmasıyla o ses çıkar. Ve bu sesi çıkarmalarındaki kasıt eş aramaktır. Yani çiftleşmek için bunu yaparlar ve 6 hafta içinde çiftleşirler. Ondan sonra da ölürler. Onların da hayatları işte böyle.
İstakozları bilmiyorum, merak ettiniz mi? Kabukları çok serttir. Doğduğu günden beri serttir. Fakat istakozlar büyürler biliyorsunuz. Yani ilk istakoz gibi değiller. İlk başta yumuşaklar, sertleşir. Fakat istakozlar büyüdükçe o kabuklar baskı yapar ona. Ne yapar? Canı acımaya başlar. Kendisine güvenli bir yer bulur. Bakın, kendisine güvenli bir yer bulur. Orada gider, kabuğunu kırar. Kendi kendine kabuğunu kırar. Ve o kabuğun tekrar oluşmasını bekler. Çünkü o şekilde çok savunmasızdır. O oyuktan, o kovuktan, o dipteki yerden çıkamaz. Tekrar sarıldığı zaman, kabuk teşekkül ettiği zaman tekrar çıkar, hayatına devam eder. Ne zaman ki o et kısmı büyüdüğü, kabuk artık ona dar gelmeye başladı, aynı işlemi bir kere daha yapar. Yani her seferinde hayata başka bir şekilde yeniden başlayabiliyor. Son bir şeyde ateş böceği ve yılan olayını anlatayım. Bir gün yılanın birisi ateş böceğini yemek için yanına gider. Seni yiyeceğim der. O da niçin beni yiyorsun? İşte, canım istedi der. Ama ben senin besin zincirinde değilim yani. Sen benden beslenmiyorsun. Senin beslendiğin başka şeyler varken niye bana der. Senin ışığını görmeye dayanamıyorum der yılan. Evet, ışığını görmeye dayanamıyorum der. Bazen sizin de hiç kimseye zararınız olmaz. Zararınız dokunmaz. Ama sizdeki iyilik ışığı o kişilerde olmadıkları için sizi kıskanırlar. Ve sizi yok etmeye çalışırlar. Evet. Gördüğünüz gibi doğadaki hayvanlardan çok şey öğreniyoruz. Öğrenmeye de devam edeceğiz. Yani bugün arıların, ayıların kış uykusuna yatmasının sebepleri var. Bir de benim hoşuma giden, şimdi aklıma geldi, onu da size bahsedeyim. Yine kartallar biliyorsunuz yaklaşık bir 70 sene, 80 sene yaşarlar.
Bunlar 40 ile 45'li yaşlara geldikleri zaman kartal bulunmuş olduğu yerin en üst tepesine çıkar. Kayalıkların bir köşesine geçer. Orada önce tüylerini yolar. Kendi tüylerini yolar. Tırnaklarını koparır. En son gagasını orada kayaya vura vura kırar. Orada yaklaşık 5-6 ay kadar kalır. 5-6 ay içinde kartalın pırıl pırıl tüyleri çıkar. Keskin uzun tırnakları oluşur ve en önemli silahı gagası keskin, sivri ve pırıl pırıl olur. Ve tekrar hayata döner. Yani bizler de sizler de belli bir yaş döneminden sonra kendimizi yenilememiz, geliştirmemiz gerekir. Zaten insan vücudu bunu yapıyor. Yani şöyle bakacak olursanız 45 yaşından 50 yaşından itibaren vücudunuzda bir takım değişiklikler olduğunu bazı hani derler ya insana. Esasında huy değişmesi değildir, davranışların değişmesidir. Bunların esasında vücudun kendi kendini yenilemesi olarak da değerlendirebiliriz. Evet, bugünkü pazarlık programımızı etliye sütlüye karışmadan sadece doğa ile sizlere paylaşmaya gayret ettim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Olsun.